Merhaba sayın seyirciler. Mastif Menne Köpek Irkları programının bir tanesinde daha beraberiz. Bugünkü konumuz Bullmastiffler. Bullmastiff ırkını tanıtacağız. Bullmastiffler nereden geliyor? Oradan başlayalım. Bullmastiffler Romalıların İngiltere'ye taşıdığı İngiliz mastiflerin 1700 yılların sonuna doğru arazilerin bölünmesiyle beraber küçük araziler oluşması. Bu arazilerde kaçak avcılığın çok yoğun olması, kaçak avcıları engellemek için yeni bir ırk üretme gereksinimi hissettiler. Daha küçük alanda, daha İngiliz mastiften daha küçük ama Bulldog'dan da daha hareketli, daha çevik, kaçak avcıları yakalayabilecek köpek üretmek istediler. O çalışmalarla bu Bullmastiffler oluştu. Bullmastiffler yapılı, kaslı, çok güçlü köpeklerdir. Isırmayı son aşamada kullanır. Yani önce adamı etkisiz hale getirir, üzerine yatar, bekler sahibi gelene kadar. Adam direnirse bir iki ısırabilir. Isırırsa çok güçlü ısırır. Yani çeneleri çok güçlüdür. Bullmastiffler dünyada daha çok neyle tanındı? Hepimizin Rocky ya da Rambo olarak tanıdığı Sylvester Stallone vardı. Rocky Rambo filmlerinin başrol oyuncusu. Sylvester Stallone gençlik yıllarından beri o yoksulluk, fakirlik dönemlerinde Bullmastiff beslerdi ve Bullmastiff aşığıydı. Hatta meşhur olmadan önce bulaşıkçılık yaptığı dönemde çok parasız kaldığından köpeğini satmak zorunda kalıyor. 500 dolara köpeğini satıyor. Onunla bir ay geçiniyor. Sonra meşhur oluyor. Senaryoları tutuyor. Meşhur olduktan sonra köpeğini almaya geriye gidiyor. Adamlar tabii bu meşhur olduğu için köpeğine böyle servet değerinde paralar istiyorlar. İlk kazandığı parayı, ilk filmden kazandığı parayı köpeğini geriye satın alabilmek için harcamıştı Sylvester Stallone ve hayatı boyunca da Bullmastifflerle yaşadı. Çünkü Bullmastiff bir aşktır. Yani Bullmastiff'i besler, onunla tanışırsanız aşık olursunuz Bullmastifflere. Çok güçlü köpeklerdir. Çocuklara çok düşkündürler. Aileye çok düşkündürler. Sadakatları çok yüksektir. Ev yaşam için de uygun hayvanlardır. Yani daha çok bu hani evlerde Labrador, Golden beslerler. Onlar çok hiperaktif ve hareketli köpeklerdir. Aslında evlere onlar uygun değildir. Evlere uygun olan bunlardır. Mesela bu Harry, bu da bizim Max. İki erkeğimiz. Bu gördüğünüz fawn rengi olarak geçer literatürde. Kayısı rengi. Bakın tüylerinin yumuşaklığını, parlaklığını görüyorsunuzdur. Bunlar bizim kendi ürettiğimiz mamalardan dolayı bu şekilde. Çok iyi mamalarımız vardır. Birazdan ben size yeni doğum yapmış bir Bullmastiff getireceğim. Köpek üretenler bilirler. Doğumdan sonra köpeklerin beli böyle incecik kalır. Doğumdan yeni çıkmış dişi gelecek. Bir beline bakacaksınız şöyle kalınlığına falan. Mamanın kalitesini de görmüş olacaksınız. Bakın Mad Max 3 ülkede güzellik şampiyonu, ırkın en iyisi şampiyonu. Irk standartlarını görebilmeniz için getirdik. Harry burada. Harry Türkiye şampiyonu. Harry Mad Max'ten birazcık daha küçüktür yaşça. Hani ırkın fenotipini, genotipini en iyi şekilde görebilirsiniz. Bakın duruşa bakın. Bir yarışma duruşu göster arkadaşlara. Selman Bey.
Hadi gel bu tarafa. Çık aradan.
Mesela bir göğsünün genişliğine, kaslarına falan bakabilirsiniz. Çok güçlü köpeklerdir bunlar yani. Irk olarak İngiliz devletine ait bir ırktır. Bullmastifler. Kafa yapısı bakın, çene gücü görebilirsiniz. Bir de şeyi alalım birazdan. Diğer dişimizi alalım. Seyircilerimiz brindle rengini de görmüş olsunlar. Biraz ara verelim abi.